Sevgili seyirciler, sahillerimiz bazı işletmelerin işgali altında. Burayı kullanmak isteyenlerden ücret talep ediyorlar ya da alışveriş yapma mecburiyeti öne sürüyorlar. Bunu kabul etmeyenleri plaja yaklaştırıl- yaklaştırmıyorlar bile sevgili seyirciler. Peki kanunlar buna ne diyor? Araştırdık, işte haberimizde izleyelim.
Giriş ücreti olarak talep edilen aslında bedel, bu aslında en çok karşımıza çıkan bir durum.
İşgal ettikleri plajları gelir kapısına çeviriyorlar ve talep ettikleri ücret bazen dudak uçuklatıyor. Plajlara gittiğimiz zaman bizden giriş ücreti istenmesi yasal mı? Plajların kullanımı ile ilgili haklarımız neler? İşte bu konularla ilgili bilmemiz gereken bazı şeyler var.
Aslında plajlar bilindiği gibi halka açıktır. Giriş ücreti olarak talep edilen aslında bedel hukuka uygun olmayan bir bedel. Tüketici giriş ücreti ödemek zorunda değil. Denizlere olan ulaşım, kıyı kanunları da uyarınca herkesin denize ulaşımında herhangi bir ücret ödemesine gerek olmamaktadır.
Bazı sözüm ona işletmeciler ise tatilcilerden parayı dolaylı yollarla alıyor. Bazen de plajları kullanmak istediğimiz zaman bu sefer harcama limiti adı altında ücret isteniyor bizden. Eğer bu ücreti ödemezsek denize de girmek ne yazık ki mümkün olmuyor. Peki böyle bir durumla karşılaştığımız zaman ne yapmamız gerekiyor?
Bu aslında en çok karşımıza çıkan bir durum. Bu bedeller ödeniyorsa eğer tüketiciler tarafından bir belge almaları, fiş almaları, fatura almaları gerekiyor. Cebri icra yoluyla, yani ben zorla bu bedeli ödemek zorunda kaldım denize girmek için. Ancak ödediğim bu bedelin talebini, iadesini talep ediyorum şeklinde de tüketici hakem heyetine başvuru yapabilirler. Aynı zamanda icra takibi de başlatabilirler.
Yani çoğumuz bilmese de tüm plajlar kamuya ait ve buraya giriş için ücret talebi yasal değil.